Şimdi Canva'nın arayüzünde biraz temeller attık. Bu kısımda okeyiz artık. Şimdi hangi aşamaya geldik? Geldiğimiz aşama şu. Artık markanın kimliğini oluşturma kısmı arkadaşlar. Marka kimliği deyince aklımıza neler gelmeli, neler geliyor? Şimdi gelin biraz bunu tartışalım. Şimdi marka kimliği dediğimiz şey aslında birçok şeyden oluşuyor arkadaşlar. Canva'da bunların hepsini yapabiliyoruz. Nedir bu? Logodur. İşte bu Instagram storylerindeki bu öne çıkanlar görselleridir. İşte YouTube kapağımızdır. YouTube küçük resimlerimizdir. Logomuzun rengidir. Kullandığımız yazı fontudur. Bunların her biri bizim marka kimliğimizi belli ediyor aslında. Peki bakalım markalar marka kimliklerinde neler kullanıyor? Marka kimlikleri nasıl? Birazcık kafamızı açalım. Örneğin Yemek Sepeti'ni açtım şu an arkadaşlar. Yemek Sepeti'nin Instagram hesabındayım. Bildiğiniz üzere son yani kaç ay oldu bilmiyorum ama Yemek Sepeti logosunu vesaire, yani buradaki bütün görsel dünyasını değiştirme kararı aldım. Logo güncellemesinde renginin değiştiğini görüyoruz. Tamamen logosunun içerisinde olan harfin, yazı fontunun tamamen değiştiğini görüyoruz. Şöyle aşağılara doğru indiğimizde şuna benzer bir post hazırlamıştım ben ücretsiz Canva kursumda. Yine benzerini yapmışlar. Ama baktığınız zaman tasarımı değişik, renkler değişik, videonun akışı değişik. Şu an açmıyorum ama örneğin şuraya bakalım. Gördüğünüz gibi yazının rengi, fontu, her şey değişik. Yani bu tamamen yeni bir marka kimliği. Biraz daha aşağı iniyorum. Neler var? Örneğin burada iki farklı renk kullanmış. Şimdi şöyle bir durum olabilir. Bazı markalar birden fazla renk kullanıyor olabilir. Örneğin Google'a bakın. Google'un nereden baksanız 3-4 tane rengi vardır. Fazladır belki de. Böyle şeyler olabilir. Tabii bu renklerin, bu yazı fontların her birinin insanların üzerinde bıraktığı algı farklı. Bunları da zaten ilerleyen derslerde değineceğiz. Şu anlık üstü kapalı bir şekilde, yani çok fazla detay inmeden anlatmaya çalışıyorum. Birden fazla renk olabilir. Biz de tasarımlarımızda, yani markamızın, girişimimizin rengini, şeklini oluştururken bunlara dikkat edeceğiz. Aşağılara iniyorum. Biraz daha iniyorum. Gördüğünüz gibi yine bir emoji kısmı var. Bu emojilere şöyle baktığımız zaman hepsi aynı tarzda. Yani burada aslında yine bir kullanıcı deneyimi tasarımı oluşturulmuş. Tamamen bu yemek sepetine özel olarak tasarlanmış bir ikon seti diye düşünüyorum ben. Çünkü baktığımız zaman hepsi bir set halinde. Çizgilere bakın, girişlere bakın, renklere bakın. Bunu internette bulamayız biz belki. Bunlar tamamen kendi içerisinde oluşturulmuş küçük emojiler diyebilirim. Bir başka markaya geçelim. Örneğin Udemy. Bu eğitimin yayınlandığı yer Udemy. Bakıyoruz. Bu da son zamanlarda değişik logoya geçmişti bildiğiniz üzere. Pembe bir logosu vardı. Arka planı pembe, üstünde beyaz bir şekilde yazımız yazıyordu. Şimdi gördüğünüz zaman bir U harfi var ve üstünde de gelişimi gösteren, bence öyle düşünüyorum, gelişimi gösteren bir ikon var arkadaşlar. Böyle bir tasarıma geçti Udemy. Öne çıkanlar görsellerine bakıyoruz. Yine buraya baktığımızda renkli bir çeşitlilik var.
Daha sonrasında aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi logosunun yani U harfinin üstündeki yükselme yani gelişime yönlendiren işaret postlarımızda karşımıza çıkıyor. Şöyle mor renk gördüğünüz gibi. Burada bir de baktığınız zaman farklı bir font var. Önceden Udemy böyle bir font kullanmıyordu arkadaşlar. Farklı bir fonta geçmiş. Yani keskin hatlara sahip bir fonta geçmiş. Tabii kendilerince bir hakları vardır. İnsanların üzerinde bıraktığı algı farklıdır. Ondan dolayı çekmiş olabilirler. Buna bir şey diyemem. O yüzden şu anlık tamamen göz zevkimize göre değerlendiriyoruz. Baktığınız zaman son trendlere uyan bir fontta değil aslında bu. Biraz daha böyle yumuşak hatlara sahip font kullanılabilirdi. Eski halini ben seviyordum Udemy'nin. Şu haline daha tam alışamadım. Her neyse. Aşağı iniyorum. Gördüğüm zaman şöyle bir içerik konsepti yapmışlar. Yazı var. Arkasındaki renkler değişiyor ve şurada da bir farklı bir font var. Gördüğünüz gibi. Çift font kullanımına gitmişler. Ve renklerini de olabildiğince korumaya çalışıyorlar. Ama gördüğünüz gibi farklı renklerde karşımıza çıkıyor. Biz burada Udemy'nin bu içeriğin Udemy'nin olduğunu aslında nereden anlıyoruz arkadaşlar? Tamamen artık şuradaki fonttan ve sadelikten anlayacağız. Gördüğünüz gibi. Ve bazen de karşımıza çıkan şuradaki mor renkten anlayacağız. Amaç aslında insanları bir şekilde kendimize hatırlatmak. İnsanlara kendimizi hatırlatmak arkadaşlar. Biz öyle bir şey kombinleyeceğiz ki insanlar o rengi, o fontu, o şekli gördüğü zaman bizi hatırlamaları lazım. Olayımız tamamen bu. Örneğin kendi işlerimizi aldığımız ajansın hesabına bakalım. Mezinto. Şöyle bakıyorum. Burada kullandığımız renkler de içerikler de birbiriyle uyumlu. Aslında benim en çok öne sürdüğüm tasarım zevki aslında bu bence. Birbiriyle bağlantılı olmalı arkadaşlar. Burada bakıyoruz mesela paylaşımlarımızda Mezinto'da neler yapmışız. Bakıyoruz kırmızı bir arka plan. Logomuz da kırmızı. Gayet hoş, güzel. Burada kırmızının üstünde beyaz bir yazı var. Her şey net, mesaj net. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi altında logomuz var. Logomuzda da işte marka bilinirliğimizi arttırmak için kullanıyoruz. Bunu ilerleyen zamanlarda kullanmayabilirsiniz. Bu sadece bizim ilk aşamada yaptığımız bir detay aslında. Her neyse bunlar biraz detay işler. Biraz daha aşağı iniyorum. Yani gördüğünüz zaman postlarımızda bir şekilde o kırmızı tonu yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu da size verebileceğim kendi kişisel örneklerimden biri. Örneğin şimdi bir de bildiğiniz gibi benim bir podcast projem var. Eğer bilmiyorsanız da şu an öğrenmiş olduğumuz Bambaşka isminde. Burada da yine benim bir formatım var arkadaşlar. Şimdi burada benim paylaşımlarım farklı. Şimdi logoma bakıyoruz. Logom tek font. İlk kelime ince, bir sonraki kelime kalın. Biraz daha estetik durması açısından böyle bir şey seçtim. Her neyse.
Aşağı iniyorum. Daha yeni olduğu için az sayıda post var. Ama bu olay bile aslında bizim kafamızı açacak derecede iyi şeyler içeriyor bence. Örneğin şu içeriğe bakıyorum arkadaşlar. Baktığım zaman beni ne karşılıyor? Arka planda mor bir renk var. Tamam. Demek ki bambaşkanın rengi mor. İçeriklere bakıyorum. İçeriklerde kullandığım bir font var. Bu Apple'ın kullandığı fonta yakın bir font. Hatta o bile diyebilirim. Güzel bir sadelik var. Aşağıda yine yazılarda bir morluk var. Yani diyor ki bu marka bana, benim rengim mor. Ben sadelikten yanayım. Benim içeriklerim mor. Yani insanlar şöyle bir post gördüğü zaman, yani bu marka bilinirliği arttığı zaman artık akıllarına bambaşka gelecek. Tabii başka markalar da gelebilir. Bu renge benzer örneğin Getir var. Ama Getir'inki tam bu değil. Şimdi o renkte bir şey gördüğümüz zaman aklımıza Getir geliyor arkadaşlar. Şimdi hiç kendimizi kandırmayalım. Her neyse. Sağa doğru kaydırıyorum. Gördüğünüzde aynı şekilde bir sadelik bu içeriğimde de var. Yani olay tamamen arkadaşlar sizde bitiyor. Bu dengeyi koruduğunuz zaman marka kimliğiniz o kadar güzel oturuyor ki yani mükemmel işler çıkarmış oluyorsunuz ki bunları değineceğiz zaten ve bunları Canva'da yapacağız. Gerçekten farklı olacak. Son örneğim var. Kolektif Akademi'ye geliyorum. Bu da yine takip ettiğim hesaplardan birisi benim. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Şimdi buranın da sade bir tarzı var. Sade, hoş, gayet böyle minimal bir tarzı var. Logosuna bakıyorum. 3 tane çizgi ve mavi renk. Baktığınızda olay tamamen bu. Kolektifteki E harfini bu çizgilerden oluşturmuşlar arkadaşlar. Muhtemelen bunun da bir hikayesi vardır. Bir hikayeye dökmüşlerdir. Her şey olabilir. Baktığınız zaman öne çıkanlar görsellerine bakıyorum. Öne çıkanlar görsellerinde renkleri farklı kullanmışlar. Ama tasarım çizgisi aynı arkadaşlar gördüğünüzde. Yani şuradaki sadelik buradaki öne çıkanlar da var. Yani burada bize diyor ki ben rengi bir şekilde kullanıyorum ama benim içeriklerimi şuradaki ince tasarımdan anlaman gerekiyor diyor. Yani bizim aklımıza kazıyacağı iş şu. Ben bu tarz sade işler yapıyorum. Bu sade işleri gördüğün zaman da beni hatırlamanı istiyorum. Aslında bize söylemek istediği bu. Postlarını iniyorum. Aşağıdaki içeriklerde neler var bir bakalım. Örneğin burada bir eğitim var. Eğitim içeriği hazırlanmış. Sade bir hazır. Sade bir tasarım var. Örneğin şurada da aynı şekilde. Tamamen sade bir tasarım. Arka plan beyaz, şeffaf. Olabildiğince tek seferde okunabilir içerikler hazırlamaya çalışmışlar. Ve bunu da başarılı bir şekilde yapmışlar diye düşünüyorum. Şimdi marka kimliğinin az çok ne olduğunu anladık değil mi arkadaşlar? Eğer anladıysak bir sonraki dersimizde artık projemizi ortaya çıkaracağız ve rakiplerimizi inceleyeceğiz. Neler yapabiliriz, neler yapamayız bir bunları konuşacağız. Şu anlık marka kimliğini oluşturma kısmını hallettik. Artık marka kimliğimizde neler olmalı hepsini biliyoruz. Şimdi gelelim bir sonraki derste neler işleyeceğimize bakalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.